İki gözüm uyur fakat kalbim uyumaz hadisi şerifi kendilerinin Allah Teala'ya olan daimi bağlılık ve uyanıklığını bildirmiyor. Belki kendi hallerine ve ümmetinin hallerine uyanık olup gafil olmadığını haber vermektedir. Bunun içindir ki Peygamberimiz Aleyhisselam'ın uyuması abdestini bozmaz idi. Muhammed Aleyhisselam ne buyuruyor? Ey Allah Resulü, sen uyur musun? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki gözlerim uyur, kalbim uyumaz. Hani biz ne yapıyoruz ya kardeşim, bana bir 5 dakika 10 dakika izin verin, bir gözlerimi dinlendireyim. Sohbete gelmeden önce kardeşlerime diyorum ki arabada soruyu kesin. Diyalog kurmayalım biraz. Bana derdinizi anlatmayın kardeşim. Bir 10 dakika gözlerimi dinlendirmem lazım. Uyuyabilir misin 10 dakikada? Yok. Uyuyamıyorum ama en azından gözlerimi dinlendiriyorum. Sesleri duyuyorum. Kalbi uyumama. Muhammed Aleyhisselam'ın bütün gece uykusu gözleri dinlendirme. Kalbi uyumuyor, gözleri uyuyor. Uyandığı zaman abdest almasa bile abdesti bozulmuyor. Peygambere özel bir hassadır bu. Peygamberin dışında hiç kimsede böyle bir özellik olmaz. Yattığın zaman, vücudunu verdiğin yerde eğer uzandıysan herhangi bir rüya, herhangi bir imge gördüğün anda sen rüyaya dalmışsın demektir. Uyandığın anda yok benim abdestim kaçmadı, ben bir şey duymadım falan diyemezsin. Çünkü uzandın sen, ayakta durmuyorsun. Yani bir yere yaslanmadan durmuyorsun. Yaslanmadan otursan mesela, yaslanmadan oturuyorsun. Gözlerin kapalı. Tamam, abdestim kaçmadı diyebilirsin. Ama bir yere yaslandın ya da uzandın. Vücudun artık kendisini bıraktı demektir. Mafsalların, kemiklerin ve eklemlerin kendisini bıraktı. Sen yaslandığın için ya da uzandığın için uyandığın anda, gözlerini açtığın anda abdestini tazelemek zorundasın. Fıkıh böyle söyler. Bunun gibi Allah Teala ile öyle vakitlerim oluyor ki o zamanlarda aramıza hiçbir üstün melek ve peygamber giremez. Hadis-i şerifi de her zaman değil bazendir. Bu zamanlarda da mahlukatlardan yüz çevirip ayrılması icap etmez peygamberimizin. Çünkü Allah Teala ona tecelli etmekte, görünmektedir. Yoksa o mahlukları unutup tecellileri aramakta değildir. Maşukun aşıka cilvesi gibi olup aşık maşukun peşinde değildir. Farisi bir beyit vermiş burada imam. Suret aynasında sefer, hareket olmaz. Çünkü onda nurani olmayan suret olmaz. Hülasa sonuç olarak mahluklara dönülünce önce kalkmış olan perdeler geri gelmez. Arada perde olmadığı halde onu mahluklar arasına salıp mahlukların kurtulmasına, uyandırılmasına sebep ve vasıta kılarlar. Herhangi bir veli ya da peygamber mahlukata yani insanlara İslam'ı anlattığı zaman Allah'la arasına perde girmez. Bu Allah'ın ona verdiği vazifedir. Artık ruhunu temizlemiştir, berraklaşmıştır. Bununla beraber insanlara İslam'ı anlatmaya devam eder.
Böyle bir kimse, böyle bir padişaha çok yakın olan bir devlet adamı gibidir. Bununla beraber kendisine milletin işlerini görmek, dertlerini çözmek vazifesi de verilmiştir. Sona gelip geri dönmüş olanlar ile henüz başlangıçta olanlar arasındaki farklardan biri de budur. Çünkü başta olanlar perdelerin arkasındadır. Geri dönmüş olanlar ise geri dönmüş olanlardan ise perdeler kalkmıştır. Yolun başlangıcında, tasavvuf yolunun başlangıcında hem perdeleri var hem insanlara İslam'ı anlatıyor. Tasavvuf yolunda ilerlerse, tarikatta ilerlerse, ruhu berraklaşırsa perdeler kalkıyor ve bununla beraber insanlara İslam'ı anlatıyor. Bunun tesiri çok daha fazla olur. Geri dönmüş olanlardan ise perdeler kalkmıştır. Allah Teala size ve doğru yolda olanlara selamet versin. Amin. İmam mektubunu bir dua ile bitiriyor. Allah Teala Hazretleri size ve bize selametler versin kardeşler. İmamın bu ibretli mektubundan hikmetler almayı, hayatımıza monte etmeyi, edebilmeyi hepimize nasip etsin. Amin. Mu'in.